Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bütün hamdlar ve övgüler Allahu Teala Hazretlerine mahsus. Salat ve selam iki cihanın güneşi Efendimiz Hazreti Muhammed Aleyhisselatu Vesselam'a, aline ve ashabına olsun. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Allahu Teala Hazretleri bütün dünyadaki insanlar arasında her bakımdan en üstün, en güzel, en şerefli olarak yarattığı ve bütün insanlara peygamber olarak seçip gönderdiği son ve en üstün peygamber. Her şey onun hürmetine yaratıldı. O, Allahu Teala'nın Resulü, son peygamberidir. Mevlamız bütün peygamberlerine ismiyle hitap ettiği halde ona Habibim diyerek hitap etmiştir. Bütün mahlukatı onun şerefine yaratmıştır. Hazreti Allah kullarına razı olduğu yolu göstermek çeşitli kavimlere zaman zaman peygamberler göndermiştir. Hazreti Muhammed aleyhissalatü vesselam ise son peygamber olarak bütün insanlara ve cinlere gönderdi. Bunun için Peygamberimiz Hatemül Enbiya'dır. Yani son peygamberdir. Bundan sonra peygamber gelmeyecektir. Her peygamber kendi zamanında, kendi mekanında, kendi kavminin hepsinden her bakımdan üstündür. Sevgililer sevgilisi ise her zamanda, her memlekette, yani dünya yaratıldığı günden kıyamet kopuncaya kadar gelmiş ve gelecek bütün varlıkların her bakımdan en üstünü ve en faziletlisidir. Hiçbir kimse hiçbir bakımdan onun üstünde değildir.
Güzeller güzeli bir hadislerinde ben Abdullah oğlu Muhammed'im. Mensup olduğum topluluk ne zaman ikiye ayrılmışsa Allah Teala beni muhakkak onların en hayırlı olan tarafında bulundurmuştur. Ben cahiliye ahlaksızlıklarından hiçbir şey bulaşmaksızın ana ve babamdan meydana geldim. Ben Adem'den babama, anneme gelinceye kadar hep nikahlı anne babadan meydana geldim. Ben ana ve baba itibariyle en hayırlınızım. Fahri Kainat Efendimiz Kureyş kabilesinin Haşimoğulları kulundandır. Abdullah'ın babası Abdülmuttalip, annesi de Fatıma binti Amr'dır. Efendimizin dedesi Abdülmuttalip, Mekke-i Mükerreme'nin hakimi ve Arapların şeref itibariyle en üstün kabilesi olan Kureyş kabilesine mensuptu. Abdülmuttalib'in alnında Hazreti Muhammed'in Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed nuru parladığından Kureyş kavmi onunla bereketlenirdi. Efendimizin dedesi Abdülmuttalip oğulları arasında en çok Abdullah'ı severdi. Çünkü onun alnında Hazreti Muhammed aleyhisselamın nuru parlıyordu. Abdullah babası Abdülmuttalib'e şöyle derdi: Babacığım, her nereye gitsem belimden bir nur çıkıyor. Sonra toplanıp başımın üstünde bulut gibi duruyor. Tekrar gelip belime giriyor. Ne zaman bir yere otursam yer bana diyor ki, ey Abdullah, sana müjdeler olsun, sana selam olsun. Hazreti Muhammed'in nuru sende emanettir. Ne zaman bir kuru ağaç altına otursan derhal yeşerip bana gölge oluyor. Kalkıp gidince de yine eski haline dönüyor. Ey babacığım, bu hal nedir? Dedesi, şöyledir. Ey benim sevgili oğlum! Sana müjdeler olsun ki insanların ve cinlerin tüm insanlığın efendisi ve peygamberi senin sülbünden gelse gerekir demişti. Değerli kardeşlerim, Nebiler Serveri bir hadisi şeriflerinde şöyle buyurur. Kim beni rüyada görürse şefaatim ona vacip olur. Ben kime şefaat edersem cehennem onun cesedini yakmaz. Binlerce salat ve selam sana olsun ey Medine gülü, ey Allah'ın Resulü. Biz seni görmeden sevdik. Kalpler dolusu sevgi ve muhabbetler sana. Anamız, babamız, canlarımız feda olsun senin nurlu yoluna. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.